Ne gündü be abla. Tam Türk filmi tadında yani. Yıllarca öz annem babam bildiğin insanlar bakıyorsun öz annem babam değil.
Yani milyonda bir insanın başına gelir böyle bir şey, işte böyle bir şey geldi.
Valla milyonda bir falan ama okuduğun okulun hademesi öz annen çıkıyor. Arda için tam şok. Bir de zengin aile çocuğuyum zannediyorsun.
Evet. Doğru söylüyorsun ya, iki şok bir arada. Hem anne baba şoku hem sosyal sınıf şoku. Ne yapsın o çocuk? Emin Bey mi acaba? Neredesin? Efendim?
Afet Hanım, e, sizi rahatsız ettiğim için özür dilerim. Ben Arda'nın babasıyım. Arda dün geceden beri eve gelmedi de acaba sizi aradı mı diye soracaktım.
Hayır, aramadı. Hayır, aramadı. Ee, peki cep telefonundan aramışsınızdır mutlaka.
E, cep telefonu kapalı. Sizden rica etsem buraya gelebilir misiniz acaba?
Tabii gelmez olur muyum? Tabii ki. Ama ben adres bilmiyorum. Anladım. Aşağı iskelenin... Tamam anladım. Anladım, anladım. Anladım. Ben geliyorum, hemen geliyorum.
Ne oldu abla?
Çocuk gitmemiş, eve gitmemiş Kerem. Hala gitmemiş eve Arda.
Abla, ben de seninle geliyorum.
Sen de, milletin evine ne cümbür cemaat giderim canım. Ben giderim, sen toplarsın buraları hadi. Ben bir elimi...
Demek Hediye abla benim annemmiş. Demek bu yüzden okulda bu kadar yakın davranıyordu. Artık her şeyi anlıyorum.
Öğretmenim, eğer yavrumun başına bir şey geldiyse ben yaşayamam.
Yapma Hediyeciğim, yapma böyle şeyler söyleme. Yok böyle bir şey. Arda'nın tabii bir şoka girdi çocuk. Onun için yok, dönecektir evine.
Başına bir şey gelmiş olmasından korkuyorum.
Ay.
Ya intihar ettiyse?
Anam, eğer yavrum öyle bir şey yaptıysa ben şurada kendimi hemen öldürürüm.
Yapma Hediyeciğim, yapmayın böyle şeyler, yapmayın, birbirimizin moralini bozmayalım.
Beyefendi ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Selamun aleyküm.
Ne oldu? Ne istiyorsun?
Çocuğumu merak ettim. <laughs> Ne olmuş yani? Merak edemez miyim? Ha? Hayret bir şey. Oğlum nerede benim?
Yeter artık. Yeter. Oğlumun da benim de hayatımın içine ettin.
Lan!
Çık git şuradan. Allah'tan da mı korkun yok senin?
Ya hop bir dakika ya!
Ne bir dakikası?
Allah Allah, adamı deli etme!
Ne bir dakikası? Neyin deli olacakmışsın?
Bunun...
Git artık. Senin al.
O benim de oğlum be!
Oğlunmuş! Senin gibi utanmaz, şerefsiz bir adam görmedim. Kendi oğlunun üzerinden şantaj yapmaya kalktın. Ama Arda artık her şeyi öğrendiğine göre tehdit edecek bir şeyin kalmadı.
Ya. Öyle mi?
Şimdi defol git buradan. Bir daha da karşıma çıkma.
Çabuk git bu evden.
Öyle.
Git diyorum sana. Çabuk git bu evden. Git. Bırak kolumu. Git. Git şuradan. Çabuk.
Peki, teşekkür ederim. Karakollarda, hastanelerin acil servislerinde Arda'yı bulamadım diye üzülsem mi, sevinsem mi bilemiyorum.
Şekerden karınca yaratan Rabbim. Ne olur başına kötü bir şeyler getirme Allah'ım.
Hayır, iyi olduğunu, sağ salim olduğunu bilsek yeterdi.
Çok duygusaldır Arda. Bir delilik yapmasa bari.
Yok Arda sağduyu sahibi bir çocuk. Hiçbir delilik yapmayacaktır, merak etmeyin.
İnşallah. Hayatında ilk defa böyle bir şokla karşılaşıyor. Çok korkuyorum.
Arda, oğlum.
Ardacığım, seni çok merak ettik.
Demek öz annem sendin.
Evet.
Sizi çok seviyorum.
Hayatım e, böyle bir flashback havasında olsun istiyorum. Anlıyor musun? Mesela şimdi mevsimler değişiyor. Bak, her taraf yeşerdi. Aşık olmak mecburi. Anlıyor musun? Ve içimde, e, ta derinlerimde taklaya gelmiş aşk kırıntılarım var. Kahretsin, daha fazla dayanamayacağım. Aslı, ben sana karşı boş değilim.
Avcunu yalarsın Atacan.
Uçan kuş.
Ay seninle işim olmaz Atacan. Hala bunu anlamadın mı?
Ee, duygu... Duygu zaten olmaz. Neyse. Bu yaz da yine platonik takılacağız ya.
Sizi uzaktan sevmek, aşkların en güzeli. Oo, oo.
Geldi geçti be. Kazasız belasız.
O değil de abi, ben bugüne kadar hiç sınıfta kalanı görmedim ha. Yok öğretmenler kurulu kararıydı, yok müdür inisiyatifiydi, yok göz kararıydı. Yani bir şekilde herkes sınıfı geçiyor. En hıyarımız bile bu sınıfı geçiyor yani.
Desene seneye yine aynı sınıftayız Sibel.
Ay ne komik.
Sen laf yediğin için sana komik gelmiyor. Ama biz gayet eğlendik. <laughs> Ya biraz geniş ol, kendine biraz yukarıdan bak. Karizma peşinde koşma ya.
Of abi ya, sene bitti hala böyle boş boş laflar, pis pis şakalar.
Aa, lafını kestim, lafını kestim ama belli ki önemli bir şey söylemeyecektin.
Aa.
İyi de yaptım kesmekle. Arkadaşlar bu Arda meselesine ne diyorsunuz ya? Tamam, Hediye ablanın oğlu çıktı, eyvallah. Ama şimdi bir seçim yapması lazım değil mi?
Vallahi Hediye ablanın oğlu oluşunu daha yeni hazmetmişken bir de şimdi onun yapacağı tercihi iple çekiyoruz.
Abicim ben olsaydım Hediye ablayı seçerdim.
Sen olsan zaten seçim yapmana gerek yok. Hediye abla direkt senin annen olurdu. Ama biraz empatik ol, empati. O adam onca rahatı bırakır mı ya? Mesela bir Teflon'a bak, bir de bana bak ve seçimini yap.
Tabii ki teflon.
Teflon. Teflon tabii abi.
Çoğunun lafına bakmayacaksın abi. Ne demiş Aziz Nesin?
Ne demiş?
Daha onu bile bilmiyor ya. Ay siz de bana karşı bu adamı tercih ediyorsunuz. Teessüf ederim.
Ee abi ne demiş?
Sana ne? Ne demişse demiş. Ölmüş adamın arkasından. Tövbe tövbe. Yaşarken değerini bilmedin ama sonra geçmiş karşıma ne demiş ne demiş. Ben demiştim abi Arda en doğrusunu seçer diye.